İkinci round.
Evet. Bak bakalım şatoya.
Kesin sofraya gideceğiz.
Ha?
Anne! Anne sofraya gideceğiz. Hayır girmeyeceğiz, bakacağım. Baba,
Var var.
başka yer.
Timsah vardı değil mi Rana? Sen hatırlıyor musun?
Nerede? Nerede?
Gel bakalım. Yürü.
Nerede?
Yürü yürü.
Ecrin nerede?
Wow, ne kadar büyük.
Ya
Timsah yok mu?
yok.
Burada eskiden su vardı biliyor musun?
Evet ama
Şu anda açık olmadığı için herhalde sular çekilmiş. Bir de burada timsah vardı. Diğer tarafta mıydı ki? Hı?
herhalde diğer tarafa gidelim.
Masal şatosu değil mi? Gel bir kenardan bakalım mı bir de şu kulelere?
Aa şuraya gidelim.
Hı hı. Bak farklı kuleleri var değil mi bunun? Bir sürü. Ha?
Baba timsah yok. Burada da yok.
Evet. Rana bak bir de buradaki kulelere bak, gördün mü? Her biri farklı farklı birinden. Değil mi? Rapunzel'in kulesi var. Kız kulesi var. Hepsi değişik değişik kulelermiş bunlar. Gel şu arkaya bakalım. O arkada ne var acaba?
Hangisi yapıyorum baba? Şuradaki camlı olan mı?
Şu uzun büyük olan olabilir mi? Bilmiyorum ki. O mudur ki? O olabilir.
Camlılar mı?
Hı.
Olabilir. Gel. Öbür tarafa bakalım.
Evet.
Umarım öbür tarafta su vardır. Ben timsah görmek istiyorum.
Hı hı.
Baba hayatımda hiç yerde timsah görmedim.
Görmedin mi? Bak burada da gül. Bu olabilir mi Rana? Kule.
Olabilir.
Evet. Ha bak bu arkada da kule şey var.
Ha.
Hı hı.